Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. ENG Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ENG Leather, yani kendi markamız olan deri kalem kılıfının bir incelemesini yapacağız. Daha evvelki videolarımızda ENG Leather'ın 9'lu yeşil ve kahverengi olan çeşitlerini incelemiştik. Kanalımızdan göz atabilirsiniz. Bu videomuzda kahverengi 18'lik deri kalem kılıfımızın bir incelemesini yapacağız. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. ENG Leather daha evvel de bahsettiğim gibi kendi markamız, kendi deri kılıflarımız diyelim. Bir kalem sever olarak hem kalemleri sunan diyelim bu kanalda bir kılıfımızı sizlere tanıtmış olacağız. Hem mutluyuz, bunları her seferinde söylüyorum ama bu bizim için çok önemli. Böyle sade tasarım ama çok çok kaliteli bir kutuda sunuluyor. Ya belki referans olmaz ama yani şu üzerinde gördüğünüz o dokulu şey bugün çok çok üst düzey bir yani bir saat firmasının da kullanmış olduğu bir şey. Buradan ismini vermek istemem ama o derece kaliteli bir ürün seçimine gitmeye çalıştık. Şöyle basit bir şekilde kutumuzu açalım. Kutumuzun üzerinde ENG Leather yaldızlı bir logomuz var. Kenarıya bırakalım şunu şöyle. Sonra bizi böyle bir kuşe kağıt karşılayacak. Sonrasında ürünümüz bizi karşılamış olacak. Bu şekilde size gönderilecek satın aldığınız zaman. Böyle bir kalem kılıfı. Şunları bir kapatalım ve kenarıya alalım. Gördüğünüz gibi bu ENG Leather markamızın özel derimiz, yani Toscano Brown diye geçen bir derimiz. Bu çok özel bir deri. Crazy derilere göre çok daha yumuşak ve efekt alabilen bir deri. Natural bir deri diyebiliriz yani açıkçası. 18'li kalem kılıfımız bu şekilde. Şöyle detaylarını gösterelim. Böyle bir kalın bir şeye gidildi ve bu sayede kalın kalemlerinizi rahatlıkla koyabilirsiniz ve iki taraflı kalem de koysanız asla portluk yapmayacaktır. Yüzeyi bu şekilde. Her deri birbirinden farklılık gösterebilir. Yani mesela bakın şurada farklı bir yapı söz konusu. Yani deriler de tıpkı bizler gibi her biri birbirinden farklı. Çünkü sonuçta affedersiniz hani hayvanlardan üretilen bir ürün sonuçta. Bundan dolayı da deriler de farklılık gösterebilir. Şöyle arkasına da bakalım. Markamız şurada yer alıyor. ENG Leather. Burada da logomuz da var. Şöyle açılımı bu şekilde. Hareket kabiliyeti üst düzey bir fermuar kullanıldı. Şurada fermuarın markasını da gösterelim. YKK duymuşsunuzdur.
Yani şöyle hareket kabiliyeti üst düzey, kolay açılıp kapanan bir fermuar. Açınca bizi bu şekilde bir şey karşılayacak. Şöyle sol tarafa ve bunu da sağ tarafa atabiliriz. Bu aradaki petler, normalde biz bunları dikmeyi denedik fakat çok kötü bir görüntü çıktı ortaya. Yani şuralardan dikiş yapınca buruş buruş oldu. Biz de bunları çok sağlam bir şekilde yapıştırdık. Yani iki tane pedin yüzeyine yapıştırılmasıyla geçiyor. Bunlar şamel olarak adlandırılır. Şöyle kıvıralım. Dilerseniz böyle kıvırarak kalemlerinizi şöyle bu şekilde kıvırarak da şey yapabilirsiniz. Sol tarafa gelecek olursak sol tarafta ve sağ tarafta 9'ar adetli kalem bölmesi yer alıyor. Ve burada kullandığımız lastiği özel olarak ürettik. Yani bu hem ince bir lastik, hem elastisitesi yani esneme kabiliyeti çok yüksek, hem de kalemlerinize zarar vermeyecek kadar yumuşak bir lastik. Yani kaleminizi çizmeyecek, kaleminize boya vermeyecek. Bu konuda bunu garanti ediyoruz. Yani kaleminize herhangi bir şekilde zarar vermesi söz konusu değil. Daha güzel bir görüntü çıkması için buradakileri alttan geçirerek güzel bir tasarım yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradaki boyu biraz daha uzun tutarak, yani fazlasıyla büyük kalemlerinizi, uzun kalemlerinizi koymanızı amaçladık. Böyle bakınca da aslında güzel bir detay oldu bizim için. Kendisini rahatlıkla böyle açtığınız zaman 180 derece katlanabilir. Bu yönüyle de oldukça şık ve kullanışlı. Evinizde veya sürekli yanında kalem taşıyan biriyseniz, yani olabiliyor, pek çok kalem sever yanında kalemlerin çoğunu taşımak istiyor. Böyle de taşıyabilirsiniz. Bir de 9'lu olanı var A5'li. Bu tarafı da defter koyabiliyoruz. Onu da videolarımızda incelemiştik. Göz atabilirsiniz. Böyle bir kalem çantası. Şu şekilde tekrardan gösterecek olursak. Açıyoruz. Şuraları yüksek yapmamızın sebebi kalın çaplı kalemleri koyduğumuz zaman sol tarafa veya sağ tarafa kalemlerin birbirine temasını engellemek ve buradaki petler sayesinde kalemlerinizin çizilmesini ve birbirine temas etmesini ortadan kaldırmaya çalıştık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendi ürünümüzü gerçekten çok beğendik. Kendimizi rahatlıkla kullanıyoruz. Şimdi gelin hep birlikte ben burada çeşitli markaların kalemlerini dizmeye çalışacağım. Şöyle şuradan başlayalım mesela. Şuradan elimize bir tane Lamy aldık. Mesela Lamy kalemi şuraya koyalım. Klipslerin hepsini tek yöne bakmasını sağlayacağım. Hem bu sayede ne kadar rahatlıkla girebildiğini göstereceğim size. Şöyle rahatlıkla takabiliyorsunuz. Bu sayede kaleminiz hem zarar görmemiş olacak hem de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Sonra şuraya bir tane şey takalım. Violet dolma kalem. Bunlar ülkemize gelmiş. Neymiş? BB uçmuş.
Şöyle bunu da takalım. Dilerseniz bunu böyle buradan da takabilirsiniz. Şöyle rahatlıkla. Kaleminiz hem düşmeyecektir hem de birbirine temas etmeyecek. Bu yönüyle oldukça başarılı oldu. Farklı renklerden gidelim mesela. Ne takalım oraya? Bir tane Ion kalem takalım. Ion kalemi de taktık. Sonra şöyle bir Kaweco Student takalım. Şeffaf Demonstrator diye geçiyor bunlar. Bir tane Lamy takalım yine. Bir tane Laban takalım. Lamy 2000. Şöyle gösterelim. Lamy 2000'i de taktık. Biraz hızlı gitmeye çalışacağım çünkü fazla da uzun bir video olmasını istiyorum. Başka ne takalım? Şuraya da bir tane Laban takalım. Laban'ın Rose Gold'u. Onu da buraya taktık. Cosmic Lamy. Yine Lamy'den devam edelim. Lamy ve Kaweco ağırlıklı kalemleri seçmeye çalıştım. Sonra şuraya bir tane Perkeo takalım. Görebiliyor muyuz şöyle? Şuraya bir tane Studio takalım. Şöyle gösterelim ki hem markası da gözüksün. Şuraya bir tane hadi Laban takalım. Yan tarafına. Şöyle. Laban'ın bu çizgili kalemleri de oldukça güzel. Şöyle Lamy logosu bize baksın. Demek istediğim şey şu. Kalem aralıklarını da geniş tutarak kalemlerinizin birbirine temasını minimize etmeye çalıştık. Bu konuda da oldukça başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Rahatlıkla takabiliriz. Hadi şuraya şey takalım. Lamy Aquamarine'di sanırım bu. Bu da Studio serimiz. Bu da Elix. Lamy Elix. Şöyle Lamy Elix'i de taktık. Buraya da bunları taktık. Şöyle kalemleri bir gösterelim. Lamy Elix Studio, Lamy Safari Aquamarine, Kaweco Steel Sport, Savannah Green, Laban Antique 2, Studio, Kaweco Perkeo, All Star Cosmic. Şu tarafa gelelim. Laban'ın Antique serisi, Savannah Green, Lamy 2000, Laban Antique 2, Lamy Safari Violet, Kaweco Student, Şeffaf Demonstrator, Lamy Ion, Kaweco Collection serisi. Bu da Lamy Safari.
Şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Yani kalemlerimiz, yani böyle bir kaleminiz varsa 18 adetlik, bu kalem kılıfı sizin için ideal bir tercih olacaktır. Kullanımı oldukça kolay. Şöyle bakınca rahatlıkla. Bunu kapatıyoruz. Bu tarafı da kapatıyoruz. Bu sayede şöyle kalemlerimizi kapattığımız zaman kalemlerimiz birbirimize temas etmiyor. Rahatlıkla kapatabiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi potluk yapmayacak bir yapıya sahip. Tasarımını buna göre yapmaya çalıştık. Bu şekilde rahatlıkla kalemlerinizi kapatabilirsiniz. Şöyle arkada da bakın, herhangi bir potluk yok. Buradan da bakabilirsiniz. Yani potluk olsaydı zaten burada kabartmış bir şekilde belirtirdi. Kalemlerimizin klipslerini birbirine doğru çevirdiğimiz halde birbirine değmedi. Şöyle açınca 180 derece rahatlıkla açılıyor. Buradaki perdeler diyorum ben bunlara. Pet de diyebilirsiniz. Böyle rahatlıkla açarak kullanabilirsiniz. Şöyle alt kısma kıvırdığınız zaman daha hoş bir görüntü oluyor. Daha az yer kaplamış oluyor. Bu şekilde bir kalem kılıfı oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalemleri bu şekilde sıralamaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Web sitemiz engkalem.com üzerinden deri kalem kılıflarımızı inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekilde karton kutusunda size daha korunaklı, yani pat patlı bir ambalajla gönderilecek. Bu şekilde incelememizi de yapmış olduk. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.